Ya Muhammed, peygamberlik gidiyor diyor. Git gönlünü al, ben affettim, sen kimsin?
Mevlana Celaleddin Rumi, vefatının 751. yıl dönümünde Yunusemre Belediyesi tarafından düzenlenen özel bir programla anıldı. Yunusemre Millet Çarşısı Etkinlik Salonu'nda gerçekleştirilen program kapsamında, salon girişinde Mevlana'nın sözlerinin yer aldığı sergi alanı oluşturuldu. Programa Yunusemre Belediye Başkan Yardımcısı Hakan Gürtunca, Yunusemre Kent Konseyi Başkanı Bektaş Kılınç, Manisa Semazenler Derneği Başkanı Musa Aksaç ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Vallahi Cibril geliyor hocam. Ya Muhammed, peygamberlik gidiyor diyor. Git gönlünü al, ben affettim, sen kimsin? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hemen pardon. Ya böyle biz bu kadar mı kötüyüz ya? Hazreti Ömer'i düşünün. 5 dakika önce Hazreti Ömer Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öldürmeye gelmemiş miydi? 5 dakika önceki Ömer kızını toprağa diri diri hadi dayına gidiyoruz deyip de öldürmemiş, gömmemiş miydi? Ama Allah-u Teala bir ona Cebrail vasıtasıyla içine bir sevgi koydu. Allah Resulü'nü gelecek ya, Cebrail dedi bırak gelsin. Geldi ve bize Allah-u Teala Settar ismini, yüceliğini gösterdi. Hazreti Ömer'in eski halini bize unutturdu.